Şimdi sayfa 130'da 5. soru var. Bir sınıftaki sıralar ikişer ve üçer kişiliktir. Sınıfta ikişerli 14, üçerli 22 sıra vardır. Sıraların tamamı doldurulduğunda sınıfımızdaki kişi sayısı kaç olur diye bir sorumuz var. Şimdi soruda ikişerli ve üçerli sıralar varmış. Sıralardan ikişerli 14 taneymiş, üçerli 22 tanedir. 22 taneymiş. 14'lü ikişerli sıra olduğuna göre 14 ile 2'yi çarpacağız. 7 kere 4 kere 2 8, 2 kere 1 2. Demek ki ikişerli sıra 14 tane olduğuna göre ikişer öğrenci oturursa 28 öğrenci yapar. İkişerli sıralar. Şimdi üçerli sıraları bulalım. 22 sırada üçerliymiş. 22 ile de 22 sıra üçerli olduğuna göre 3 ile çarpacağım üçerli olduğu için. 3 kere 2 6, 3 kere 2 6. 66 öğrenci de üçerli sıralara oturdu. Yazıyorum. Şimdi ne diyor? Sıraların tamamı doldurulursa sınıftaki öğrenci sayısı, kişi sayısı kaç olur diye soruyor. Şimdi 14 sıra ikişerli 28 öğrenci, 22 sıra üçerli 66 öğrenci, toplamını sorduğu için de 66 ile 28'i ne yapıyorum? Topluyorum. 6, 8 daha 14, 14'ün 4'ü elde 1. Elde 1'i buraya yazıyorum. Bazı arkadaşlarınız yazmıyorlar. Eldeyi unutuyorlar sonra. Mutlaka yazıyorum buraya. 6, 1 daha 7, 2 daha 9, 94 de toplam mevcut. Toplam öğrenci sayısı diyelim. Toplam öğrenci sayısı. Yani sorunun cevabı 94.